Neler aktaracaksın? Tabii kolay bir maç olmayacak. Son derece önemli bir mücadele. Neler yaşanıyor? Her iki takımdan da son bilgileri, notları rica edelim senden. Sana da iyi akşamlar dileyerek.
Sevgili Onur Şahin, Ceyla Büyükuzun Spor Merkezi'nde sizlere iyi yayınlar diliyorum. Barcelona'dayız ve Camp Nou'dayız. Yarın akşam saat yirmi üçte Barcelona Galatasaray karşılaşmasına ev sahipliği yapacak stadyumun hemen önündeyiz. Saat on dokuz itibariyle Galatasaray Teknik Direktörü Domenech Torrent'in basın toplantısı başlayacak. Sonrasında da saat yirmide ilk on beş dakikası basına açık bir antrenman gerçekleştirecek Galatasaray karşılaşma öncesinde hem basın toplantısını hem de antrenmanı canlı olarak ekranlara getireceğiz ama e, önce sıcak bir gelişmeyle e, başlayalım. Hem bizi ilgilendiren hem de tabii bir noktada Galatasaray'ı da ilgilendiren bir gelişmeyle başlayalım. E, normal şartlarda bizler Barcelona maçının ardından Cuma sabahı saat on birde İstanbul'a e, dönüş için biletimizi almıştık. Ancak şu anda uçuşumuzun iptal olduğu bilgisi geldi. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Galatasaray'ın da aslında Beşiktaş derbisi öncesindeki planlaması Cuma günü e, sabah saatlerinde, yani maçtan sonra burada antrenman yapıp akşam saatlerinde İstanbul'a dönmekte. Ama şu anda e, İstanbul'da olası e, beklenen kar yağışından dolayı uçuşların iptal olması Galatasaray'ın da programını e, değiştirecek. Bu notu da aktararak yayına başlamak istedim. Belki e, yarın geceki maçtan sonra hava e, şartlarının durumuna göre takım burada e, direkt olarak geçecek ya da Cuma günü kaldıktan sonra artık İstanbul'daki hava şartları e, göz önünde bulundurulacak. Belki de Galatasaray Beşiktaş derbisine İspanya'da hazırlanarak e, maça gidecek. Bunların hepsi şu anda birer soru işareti olarak gözüküyor. Ee, tabii ki ilerleyen dakikalarda ve saatlerde takımın bu maçtan sonraki programı da netleşmiş olacak. Bu detayı e, aktararak başlamak istediğim yayına. Kafile bugün öğle saatlerinde İspanya'ya geldi. Fernando Muslera en çok ilgi gören oyunculardan biriydi. Yaklaşık yüz kadar Galatasaray taraftarı takımı karşıladı. Arda Turan sadece kafilede yer almıyor. Bunun dışındaki tüm oyuncular İspanya'ya getirildi. Arda sakatlığı nedeniyle kadroda yok. Omar'ın lisansı olmamasına karşın takım ruhunun bozulmaması adına teknik direktör Domenech Torrent Omar El Abdullah'ı buraya getirdi. Galatasaray'da e, kafilenin başında Sportif A Ş Yönetim Kurulu üyesi Nihat Kırmızı vardı. Sayın Başkan Burak Elmas'ın yarın e, buraya geleceği bilgisi ulaştı ama tabii hava muhalefeti nasıl olacak Sayın Başkan'ın gelişiyle ilgili e, bu da ayrı bir soru işareti olarak dikkat çekiyor.
Galatasaray'ı karşılamadan önce ise sabah saatlerinde Ciudad Esportivo Joan Gamper tesislerinde Barcelona'nın Galatasaray maçı öncesindeki son antrenmanını takip ettik sevgili kameraman arkadaşım Burak Meral'le birlikte. Gavi sarı kart cezalısı maçta forma giymeyecek. Onun dışında Umtiti, Sergi Roberto ve Ansu Fati de sakatlıkları dolayısıyla bu maçın kadrosunda olmayacaklar. Dani Alves U E F A'da listede ismi yer almadığı için yarın akşam temsilcimize karşı mücadelede görev yapamayacak ama bugünkü antrenmanda yer aldı. Isınma hareketlerinin ardından e, taktik e, yarı sahada taktik antrenmanla e, Xavi Hernandez'in öğrencileri de maçın hazırlıklarını tamamladı. Antrenmanın basına açık olan kısmında ise bir hayli e, güzel görüntüler vardı. Barcelona'da yüzler gülüyordu, mutlulardı. Hatta takım e, saha içerisinde toplantı yaptığında e, orada bir kutlama e, oldu. E, şakalaşarak takım sahaya çıktı. O da e, biz basın mensupları için güzel bir detaydı. Sonrasında biz Galatasaray'ı karşılarken Xavi'nin basın toplantısı vardı. E, Domenech Torrent'le olan samimiyetini ifade etti İspanyol teknik adam ve e, Torrent'in Türkiye Ligi'nde başarılı olabileceğini, kendisi için çok farklı bir deneyim olduğunu ifade etti. Iñaki Peña'yı dikkatle izlediklerini ve şu ana kadar Galatasaray'da çok iyi bir performans ortaya koyduğunu, e, kendileri için önemli olanın Peña'nın en iyi gelişimi göstererek yeni sezonda takımla beraber devam etmesi yönünde olduğunu ifade etti. Galatasaray'ın bireysel oyuncu performansına e, işaret etti Xavi Hernandez ve burada da Kerem Aktürkoğlu'nun çok önemli bir oyuncu olduğunun da altını çizdi. Yine basın toplantısının bir diğer önemli detayı ise e, yarın akşamki karşılaşmada rotasyon yapacağını açıkladı Xavi Hernandez. Özellikle hücumda ve orta sahada e, rotasyon yapacağını, çünkü oyunculara çok yok çok yük bindiğini, antrenmanlarda e, daha az forma giyen oyuncuların daha diri gözüktüğünü, bundan dolayı farklı bir kadroyla Perşembe günkü yarın akşamki karşılaşmada takımını sahaya süreceğini ifade etti. Orada e, ufak da bir sohbet etme şansımız oldu e, Barcelona'nın sosyal medya ekibiyle. Daha doğrusu e, Galatasaray'ı tanıtan güzel bir içerik sunmuştu Barcelona'nın Türkiye hesabı. O içeriği hazırlayan e, arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla da e, bir sohbet etme e, şansımız oldu. Orada tabii ki e, duayen spiker sevgili Levent Özçelik, Levent abinin de haydi oğlum e, sözü, Popescu penaltıyı atarken UEFA Kupası'ndaki sözü aslında o cümlenin, o iki kelimenin tüm dünyaya şu anda yansımasına vesile oldu. Onlar da e, videonun içeriğin özellikle Türkiye'de bu kadar ilgi görmesinden de çok mutlu olduklarını da ifade ettiler. Bu notu da aktarmış olalım. Camp Nou'da, Barcelona'da, İspanya'da çok güzel bir hava var. Adeta yazı andıran bir hava var. Dün bizi yağmur karşılamıştı. Bayağı serin bir hava vardı ama şu saat itibariyle yaklaşık on dört on beş derece sıcaklıkta Bir havanın olduğunu söyleyelim. Yağış yok. Yarın da bu şekilde bir havada, atmosferde karşılaşma oynanacak diyelim. Yavaş yavaş yayını noktalayalım. Biz sevgili Burak Meral'le birlikte artık basın toplantısı odasına doğru geçiş yapacağız ve Domenec Torrent'in basın toplantısı öncesinde yerimizi alacağız. Hem basın toplantısı hem de antrenman T R T Spor ekranlarında olacak diyelim. Sözü Onur Şahin ve Ceyla Büyükuzun'a bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Erman verdiğin bilgiler için. Evet, Erman'dan en son sıcak bilgileri aldık. Ee, gerçekten önemli bir maç. Herkesin heyecanla beklediği bir mücadele.
Kesinlikle öyle. Çok zor bir karşılaşma.
Kuşkusuz.
Ee, şimdi istersen hiç vakit kaybetmeden Barcelona'nın basın toplantısına gidelim sevgili seyirciler.
Tabii.
Sonrasında buradayız. Lütfen bizden ayrılmayın.
Primer amb molta il·lusió, perquè estem en una competició que, que ens genera il·lusió, tot i no ser la Champions, però és una competició europea.
Ben takıma geldiğimden bu yana oturtmaya çalıştığımız bir oyun sistemi var. Üzerinde çalışıp her geçen gün daha iyi bir Barcelona izletmek öncelikli hedefimiz.
Eh, vam quedar amb molt bones sensacions el dia del Nàpols, demà doncs, a tornar a fer un gran partit, a casa, amb la nostra afició.
Maçı ve UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmak istiyoruz. Ama bana göre bu kupanın şu anki favorisi Sevilla.
Eh, estem en una dinàmica molt bona i ens ha de costar sortir d'aquesta dinàmica.
Galatasaray oldukça iyi bir ekip. Lazio ve Marsilya'nın olduğu gruptan lider çıktılar.
Si tots treballem com estem fent i fem aquests esforços amb la pressió, la pressió és pèrdua, eh, com estem defensant l'equip en aquesta dinàmica no, no podem sortir-ne.
Oynayacağımız maç kolay olmayacak. Domenec Torrent benim çok iyi bir arkadaşım. Türkiye Ligi'nde başarılı olacağına inanıyorum. Kafasındaki sistemi oturtmaya çalışıyor, biraz zamana ihtiyacı var.
Llavors hem de plantejar el partit doncs, amb dos puntes, fem la línia de tres per, per crear la superioritat.
Kısa süre içerisinde sarı kırmızılılarla yukarı yönlü bir ivme yakalayacağından şüphem yok.
I prefereixo a vegades que sigui el Frenkie el que baixi, tingui un futbol de cara, que crec que això potencia més el, el, el seu, les seves capacitats futbolístiques.
Galatasaray maçında bazı oyuncularımı dinlendirebilirim. Oyuncularımdan bazıları yorgun. Daha diri oyuncuları kullanmayı düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu beni heyecanlandıran derecede bir yeteneğe sahip.
Després, quan no hi és, crec que el millor en això és el, és el Pedri, no? I llavors, si està el Nico o el Gavi, prefereixo que estiguin entre línies.
Kaliteli bir ekipler. Gomis, Nelson ve Marcao gibi kompakt isimlere sahipler.
Bé, és un tema tàctic, un tema de, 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 de depèn de quin jugador ho faci, no?
Bu yüzden sakin bir şekilde topa sahip olmaya çalışacağız.
Si ho fa, el, el,
Entendí un poco y creo que me preguntas si cómo me siento después la de críticas y todo eso.
Galatasaray şüphesiz oldukça iyi bir ekip. Fakat evimizde favori taraf biziz. Maçı kazanmak istiyoruz.
Yo me siento bien en el club, uh, creo que estamos en una buena dinámica como equipo.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Ekip olarak da oldukça formdayız. Ligde galibiyet serisi yakaladık.
Yo me siento bien también, soy y uh, quiero seguir y sobre todo mejorar.
Gün geçtikçe daha iyi olacağımızdan eminim.
Sí, creo que estamos muy bien últimamente, jugamos bien, ganamos partidos, uh, creamos muchos, uh, muchas uh, ocasiones.
Barcelona Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya alışkın bir takım. Fakat Avrupa Ligi de önemli bir turnuva. Kesinlikle kupayı kazanmak istiyoruz.
Queremos seguir así, mejorar y, y seguir en, en esta dinámica.
Orta sahada kendi aramızda güzel bir rekabet var. Bütün oyuncular yetenekli ve bu beni daha da hırslandırıyor.
No sé si es mejor son, siempre puedes mejorar, pero uh, no, cuando, cuando la
Galatasaray'la oynayacağımız maçta da elimizden geleni yapacağız.
Şimdi Barcelona'da tabii Xavi dönemiyle beraber tekrar eski ayarlarına geri döndü diyebiliriz.
Yükselişte olan ve son derece favori olan bir ekip tabii ki.
Favori, yükselişte olan o tiki-taka futbolu dediğimiz ayağa paslarla çok hızlı, yüksek tempoda oynayan, iyi baskı kuran o eski görüntülerini tekrar Xavi ile hayata geçirdiler. Ara transfer dönemini çok iyi değerlendirdiler. İşte Ferran Torres gibi, Aubameyang gibi, Traore gibi e, oyuncularla beraber takım hücum gücünü ve ritmini de e, arttırdı. Yani bugün itibariyle güncel form durumu, alışkanlıkları, E, ligde yükseldiği geldiği, geldiği nokta itibariyle de karşılaşabileceğimiz aslında zamanlama açısından en kötü dönemde e, karşılaşacağız. Ama bundan önce Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde oynadığı maçları hatırladığımızda ligde işler yine kötü giderken çok doğru stratejilerle iyi oyunlar ortaya koymuştu ve Avrupa Ligi'nde e, gruptan lider olarak çıkmayı başarmıştı. Umudumuz benzer bir şekilde akıllı bir oyunla iyi bir form e, grafiğini, oyuncuların maksimum performansını sahaya yansıtarak e, niye olmasın yine e, başarılı bir skora imza atması diyelim ve devam.